Ya Kamil abi bak boş tuvalim burada. Bütün renkler var, fırçalar, her şey var ya. Hadi yap şu resmi bize be abi.
Kübik adamsın abi. Picasso'sun sen bizim ya.
Bardak nerede lan bardak ha?
Ya sen şu resmi yap. Ben sana üç gün, üç gece çilingir sofrası kuracağım burada ya.
Ya abi bak taze çay demledik. Çayı iç abi.
Ya bu resim benim tarzım değil ya. Bana zaten istediğim resmi yaptırmazlar. Niye? Çünkü ben kendi istediğimi çizerim. Acılarla alay eden karikatür mü çizelim yani ya?
Yalnız yavaş yavaş kan gelmeye başladı. Vallahi kendine geliyor.
Hadi öptürün gidin lan. Ben yalnız çalışırım. Hadi boşaltın burayı. Bura, boşaltın burayı, boşaltın burayı.
Ressam adam tabii, yalnız takılacak. Gel. Ressamlar böyle Bahadır. Hadi ben kaçıyorum Bahadır. Kamil abi sana emanet. Ya gitmeden ben bu maşukana bir uğrayayım değil mi ya?
Ya Tuncer boşuna uğraşma. Bir şey çıkmaz oradan.
Ya ne uğraşma ya, ne uğraşma. Hep negatifsin ya. Biraz aşktan, sevgiden yana ol ya. Ben bir uğrayayım ya, dur.
Uğra Tuncer. Nereye uğruyor sonra? Hadi git. Tuncer dur! Tuncer gitme dur! Allah! Tuncer kaçmış dur!
Eczaneyi falan geçiyorsun. Geç onların hepsini ya. Ya gelmedin mi daha evvel sen oraya ya? Evet, o tam şeyin önünde. Moda Caddesi, o taksi durağında geçiyorsun.
Kamil yok.
Dur arayacağım seni, dur. Kamil ne demek yok ya?
Yok.
Bahadır ne oldu?
Kamil yok.
Gel şuna bakalım, gel, gel.
Aa,
Kamil kim ya?
Kamil bizim şey ya, e, Kamil abi Bahadır'ın arkadaşı.
Nereye kaçmış?
Nereye kaçmış? Ne bileyim nereye kaçmış? Ya biraz yaşlı biliyor musun? O yüzden kafası gidik.
Ama gideyim mi ben? Yardım olur mu?
Yok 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 hayır senin gitmene gerek yok. Onları hallederler ya. Hiçbir problem yok. Hadi sen git evine. Ben de gideyim.
Hangi eve?
Senin kendi evine.
Sen de mi geleceksin?
Yok. Yok ben kendi evime gideceğim.
İyi tamam.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Kamil abi.
Kamil abi. Ya Kamil abi ne yapıyorsun sen? Yetişmeyecek resim ya.
Yetişmese ne olur? Hem ben onun resmini niye yapıyorum ki?
Abi niye öyle diyorsun ya? Bak iyi bir şey yapıyorsun.
Hangimiz istediğimiz hayatı yaşayabiliyoruz ki? Mutluluk nerede?
Mutluluğun resmi var. Ama kendisi yok.
Ama Kamil abi bak sen resim yaparak birinin hayatını kurtaracaksın. Hem de hiç tanımadığın birinin.
Nasıl yani?
Abi bak biz bir arkadaşımızın babasını kurtarmak için yapıyoruz. Bütün bu tezgah onun için ya.
Bunun benimle ne alakası var?
Abi sen o resmi yapmazsan biz resmin orijinalini alamayız. O zaman da hasta yaşlı bir adam hapiste boş yere çürüyüp gidecek.
Vay be. Sizler ne delikanlı çocuklarmışsınız. Ama ben artık çizemiyorum çocuklar. İçmekten başka hiçbir şeyin anlamı kalmadı benim için.
Ya içince ne oluyor ya? İçince ne oluyor ya? O tabloları içerek mi doldurdun sen ya? Ya bak sen sanatını içerek yapmak zorunda değilsin ki ya.
Yapamıyorum. Yapamıyorum.
Ya yaparsın Kamil abi ya. Bunlar senin için çıtır çerez. At şu şişeyi elinden. Bak artık resim yapmak için bir sebebin de var abi. Yaparsın be abi. Hadi dön şu resminin başına. Senin yerine orası abi ya.
Hadi Kamil abi be. Hadi. Hadi kalk. Hadi abi. Hadi gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Hadi bakalım.
Servet abi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?